Oraya yaşıyor. Vallahi. Sıçıyormuş gibi. <laughs> Sen vurdun.
Oğlum bize baş. Mams.
Da da. Baba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bombs Dans.
Baba.
Mams.
Baba.
Mams.
Bir. Baba. Baba.
PUBG videosu atacağız mı? Niye?
Atarız ya.
IPG atacağız hem de değil mi?
Evet.
IPG.
Aşağı
Arkadaşlar deliydi böyle. Ağzını falan var. Değiştirmiyormuş ne? Ya bir sus artık ya. Uy, headshot vurdum. Headshot. Hadi vur bakayım. Amcaoğluna bak sen hele. Amcoklu.
Ne?
Senin canın kalmadı ki.
Abone. Abone.
İyi misin?
Evet.
Ama ne satayım yani? Allah ilo.
Abone. Abone.
Lan birazdan öleceğiz ha. Ya ne biçim video oluyor? O biçim video oluyor. Finishim. Ya aynen öyle. Ya bebeğim.
Öyle mi benim?
Ama olmadı.
Ne?
Olmadı.
Benim acım yok.
Ya bir şey olsun.
Ya dostum.
Yendik. Bağlantı sende. Abimi çeksem sıfır videosu. Bu ne?
Ne?
Aa anladım. Oo.
Ya senin gözün çok da uzun duruyor mu?
Ya. Dur bakayım. Otur bakalım ya. Oğlum ne oldu oyuna? Tamam. Tamam tamam. Boş ver. Bu ne atıyor? Hemen bunu oynamam lazım. Aa, kafamıza gelseydi ben ölürdük bayağı. Aga. Attı mı? Attı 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 ya. Oy, kim attı?
Finishim. Ne? Öldüm ki ben. Oha can. Lan yürü git. Ağzını açtım seni. Al sen bir boku. Finishim. Finishim baby. Ya uf ya. <coughs> Öldüydük. İşte öyle anlarsın. Bunu da anlattık arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. No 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 no. No no. No no no. O çıktı sandım ya. Ya ama olma ya. Ya ya. Aa. Ha tamam. Hayır satın almak istemiyor. Benim bir tane şeyim vardı. Nerede o? Ha buradaymış. Peki. Uy. Gördünüz mü arkadaşlar? Jim. Görüşürüz. Biz. 1560 TL'miş bakayım. Oha. Lan Nimet'e ne yapıyorsun lan? Oğlum Nimet kafamdan lan. Sen Nimet'e ne yapıyorsun lan öyle? Demek ki 15 vuracağım. 15. Sen Nimet'e ne yapıyorsun lan öyle? Sen Nimet'e ne yapıyorsun oğlum? Ağzına sıçtım. Headshot. Headshot. Sen Nimet'e ne yapıyorsun lan? Senin ağzına sıçtım lan. Bak hala Nimet atıyor lan. Almadım almadım. Sen Nimet'e ne yapıyorsun lan? Senin ağzına sıçtım lan senin. Uy, kafasına geçiyordu. Kafasına geliyordu ne güzel ya. Geldi ki bize. Ha gelmedi. Lan Nimet atma. Nimet atma lan. Allah'ım ya. Oyun çok kötü. Bir kere oynamıştım. Deneyeyim dedim nasıl diye. Ekmek atıyor bana ya. Finishim. Bu oyun çok kötü olduğundan ağzını sıçacağım senin. <laughs> Umuyorum videoyu beğenmişsin. Hadi bakayım.
Neyse, umarım da beğenmişsiniz. Like ve abone olmayı unutmayın.